Pırıltı, dükkanın önünden geçerken içerideki renksiz hüznü hissedip içeri girer. Cemal, Pırıltı'yı görünce hafifçe gülümser ama gözleri daldır.
Hoş geldin küçük misafir. Maalesef, burada artık ne müzik var ne de renk.
Pırıltı, duvardaki en soluk fotoğraflardan birine, Cemal'in genç ve kemanıyla coşkuyla çaldığı bir fotoğrafa doğru yürür. Sihirli fırçasını kaldırır ve fotoğrafa dokunur. Fırçanın ucundan çıkan ışık, fotoğraftaki kemanı sıcak bir kahverengiye boyar. Cemal'in gözleri parlar. Eski bir anıyı hatırlamış gibidir. Titrek elleriyle kemanı ve yayı eline alır. Pırıltı, ona güvenle bakar ve fırçasını kemanın tellerine doğru sallar. Tellere altın sarısı bir ışık verir. Cemal, yayı tellere değdirir. Başlangıçta gıcırtılı, sonra giderek güçlenen, hüzünlü ama güzel bir melodi dükkanı doldurur. Müzik, pırıltının sihriyle bir olur. Her notadan mavi, mor ve kırmızı renkli ışık halkaları saçılır. Bu ışık halkaları duvarlardaki tüm fotoğraflara renk verir, tozlu rafları temizler. Cemal'in yüzünde, yıllar sonra ilk kez, gerçek bir mutluluk gülümsemesi belirir. Dükkan, renk ve müzikle dolup taşar. Pırıltı, bir köşede, minik bir çınlama sesi çıkararak dönerek dans eder ve sessizce oradan ayrılır. Arkasında, müziğini ve rengini yeniden bulmuş bir adam bırakarak. Cemal'in çaldığı müziği sonuna kadar dışarıdan dinledi.